Çölyak ve P K U hastalığına dikkat çekmek amacıyla Kocaeli Valiliği, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Kocaeli Kent Konseyi, Kocaeli Bisiklet ve Doğa Sporları Kulübü, Kocaeli Çölyak ve P K U Yaşam Derneği, Bursa Çölyak Derneği, Balıkesir Çölyak Derneği ve Şişman Motosiklet ve Bisiklet Birliği anlamlı bir organizasyona imza attı. Organizasyon kapsamında on iki bisikletçi saat dokuzda İzmit Kent Meydanı'nda bir araya gelerek önce Bursa ardından da Balıkesir'e ulaşmak için yola çıktı. on iki kişilik bisikletçi ekibini Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir BÜYÜKAKIN ve Kocaeli Kent Konseyi Başkanı Ali Korkmaz birlikte uğurladı.
Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet, az sonra
Kocaeli Bisiklet ve Doğa Sporları Kulübü Başkanı Tuğberk Atar, yüz çocuğun ihtiyacını karşılayabilmek için ücretsiz ürünler topladıklarını söyledi.
Bugüne istinaden ikincisini düzenlediğimiz İzmir, Kocaeli, Yalova, Bursa ve Balıkesir'de sonlanacak ikinci glutensiz yaşam turu bugün e, çok güzel anılarına, anılara yer bırakacak şekilde yolculuğumuza başlayacağız inşallah. Çölyak hastalığı bildiğiniz gibi e, buğday, arpa, çavdar ve yulafta bulunan gluten adlı e, proteinin ince bağırsaklardaki emilim bozukluğu rahatsızlığıdır. Çölyak tanısı alan birey ömür boyu glutensiz beslenmek zorundadır. Bunu altını çizerek söylüyoruz hep. Çünkü bizlerin bu tercihi değil, zorunluluktur. Tek tedavi yöntemi glutensiz beslenmedir.
Başkan BÜYÜKAKIN ise bu tür etkinliklerin daha da geleneksel hale gelmesi için çalışmalar yapacaklarını dile getirdi.
Hayatı hakikaten alt üst eden, yaşamı gerçekten zorlaştıran ailelerin derdini yürekten anlıyoruz, içeriden hissediyoruz. Hayatı zorlaştırdığı için de bir o kadar aileleri zorlayan bir e, problemle karşı karşıyayız. Farkındalık yaratmak için çok güzel bir etkinlik. Buradan Yalova'ya, Bursa'ya, Balıkesir'e kadar güzel bir etkinlik gerçekleştirilecek. Kobidos da bu anlamda çok güzel bir katkı sağlıyor. Bunu daha önce de yaptılar. Kendilerine özellikle teşekkürü borç biliyoruz. Kent Konseyimiz de bu konudaki e, gerçekleştirilen etkinliğe katkısı dolayısıyla çok kıymetli bir şey yapıyor. Önümüzdeki süreçte daha kurumsal bir çerçeveye kavuşturmak için, daha düzenli yardımlar yapılabilmesini sağlamak için bir e, çalışma da gerçekleştireceğiz ayrıca. Çünkü sadece tek bir ilde ya da tek bir noktada bunu çözümlemek de ayrı bir problem.